Beni öldüremeyeceksin.
Başlayın, biat edin.
Sen benim oğlumun asıl diyeti olacaksın.
Kırık vezir kaldı.
Daha bitmedi Resul Tekin.
Bitmedi ağabey.
Bu da mı bir oyun Gevher?
Alparslan Büyük Selçuklu dizimizin yeni bölümünde Kutalmış'ın üstüne taşlar ve kayalar düşüyor. Kutalmış yeni bölümde öldü gibi sanılacak ama ölmeyecektir. Kayalıklardan sağ salim çıkacak olan Kutalmış çok güçlü bir şekilde geri dönecektir ve yeni planlarıyla Selçuklu'yu zorlamaya devam edecektir. Alparslan Bey'in Gevher Hatun'a olan inancı iyice kaybolacaktır ve yeni bölümdeki en önemli gelişme Seferiye Hatun'un yaralanması olacaktır. Seferiye Hatun sanıldığının aksine bu şekilde ölmeyecektir. Ama Seferiye Hatun'un iyileşmesi ise bir hayli zaman alacaktır ve en az 3 bölüm alacaktır. Daha fazla kısa analiz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.